Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Uzunca bir süredir yargı kararlarına ilişkin de sizlerle paylaşımlarda bulunuyorum. Bu paylaşımlarda tabii ki yüksek yargı içtihatları bizim için önemli. Bazı yapısal problemler bu içtihatlarla çözülüyor, bazen de daha karmaşık bir hale gelebiliyor. O konulardan bugün aslında ikisini sizle paylaşacağım. Biri Anayasa Mahkemesi kararı, bir de Yargıtay Hukuk Genel Kurulu kararından bahsetmek istiyorum. İkisi de bence çok kritik kararlar. Aslında Anayasa Mahkemesi kararından bahsettiğimde hemen diyeceksiniz ki artık bu işin senin üzerinde bir sorumluluk kalmadığını düşünüyorum diyebilirsiniz. Çünkü çok sayıda paylaşımda bulundum. Nedir bu konu? Munzam zarar sorunu. Yani temerrüt faiziyle karşılanamayan zararların talep edilmesi ve mahkemelerin buna karşı vermiş olduğu kararlar. Biliyorsunuz Türkiye'de çok ciddi bir enflasyon uygulaması var. Çok ciddi bir enflasyonist bir dönem var. Yani aslında bazen TÜFE rakamlarının bile gerçeği yansıtmadığını düşünüyoruz ama buna rağmen şu anda ülkemizde 2024 Haziran ayından itibaren %24'lük bir yasal faiz uygulanıyor. Bundan daha önce çok uzun yıllar sadece ama sadece yasal faiz %9'du. Dolayısıyla Türk yargı sisteminde de hukukta yargılama sürelerinin çok uzun olması sebebiyle bu sürelerde işleyen faiz miktarları hiçbir zaman tatmin edici ve gerçekten davacı tarafların taleplerini karşılayabilir nitelikte olmuyordu. Dolayısıyla aslında temerrüt faiziyle karşılanamayan çok ciddi bir zarar ortaya çıkıyordu. Ama biz munzam zararı daha klasik anlamda temerrüt faiziyle karşılanamayan somut zararlar olarak tanımlıyoruz doktrinde ve tabii ki borçlar kanunumuzda. Ama Türkiye'de enflasyonun yaratmış olduğu zarar zaten apaçık ortada. Yani buna yönelik birçok karar var. Bu kararların oluşturduğu aslında sonuçlar var. Anayasa Mahkemesi'nin daha önce vermiş olduğu benzer nitelikte kararlar var. Dolayısıyla bu zararların somutlaştırılmasına ihtiyaç olmadığını, sadece enflasyonist ortamın hesaplanması durumunda işte bir altın fiyatına bakılması, gayrimenkul fiyatlarına bakılması, asgari ücret zamlarına bakılmasının bile yeterli olduğunu düşünüyor Anayasa Mahkemesi ve verdiği kararlarda da buna ilişkin hükümler oluşturuyor. Ama ne hikmetse Yargıtay hala bazı istisnai <laughs> kararlar olmakla birlikte daireler ve Yargıtay Hukuk Genel Kurulu munzam zararda somut zararlar arıyor. Yani vatandaş o açmış olduğu davada hangi somut zararlar, hangi faizle karşılanamayan zararlar olduğunu ispatlaması gerekir diyor. Şimdi tabii vatandaş bunu ispatlamasında çok zorluk çekiyor ve birçok davada sırf bu gerekçeyle reddediliyor. İşte bazen diyor ki ben kredi çekmek zorunda kaldım, işte %50'den kredi kullanmak zorunda kaldım, ek hesap kullandım, BCH kullandım ya da borç para aldım ya da işte inşaatı bitiremediğim için bana tazminat davası açıldı. Bunları ispatlamak her durumda mümkün değil.
O zaman da işte vatandaşın adalete güveni sarsılıyor. Davalı olmak, yargılama süreçlerini uzatmak bazen de çok ciddi avantaja dönüşebiliyor. Anayasa Mahkemesi'nin önüne giden bireysel başvurularda da Anayasa Mahkemesi bunun soyut zararlar kavramının kapsamında değerlendirilmesi gerektiğini ve aslında munzam zarar hesaplamalarında somut zararın aranmaması gerektiğine ilişkin kararlar verdi. Bunları da sizlerle başka videolarımda paylaştım. Merak edenler şöyle bir kanalı tararlarsa rahatlıkla ulaşabilirler. Ama son Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar çok enteresan bir karar. Diyor ki bu kararda özetle munzam zarar sorunu sadece bireysel başvurularla, mülkiyet hakkı ihlallerinin tespit edilmesiyle giderilebilecek bir sorun değil. Bu bir yapısal bir sorundur ve ben bu yapısal soruna ilişkin bu keyfiyetin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, yani yasama organına bildirilmesini istiyorum diyor. Bu sorun Yargıtay'ın farklı içtihatlarıyla ya da benim vereceğim kararlarla, bireysel başvuru kararlarıyla, hak ihlali kararlarıyla çözülemez diyor. Nitekim 29 Eylül 2025 tarihinde vermiş olduğu Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu bireysel başvuru kararında bazı ifadelere yer veriyor. Diyor ki 3095 sayılı kanundaki düzenlemelerin alacağın enflasyon karşısında uğradığı değer kaybını önlemeye elverişli olmaması nedeniyle faizi aşan zararlar 818 sayılı Borçlar Kanunu'nun Mülga Borçlar Kanunu'nun 105 ve 6098 sayılı Kanun 122. maddesi uyarınca munzam zarar davası yoluyla giderilmeye çalışılmıştır. 1980'li yıllardan bu yana kadar bazı yargı kararlarında enflasyon olgusunun zararının ispatı için yeterli görülerek bu davaların kabul edildiği, ancak bazı kararlarda ise munzam zarar talebinin enflasyon etkisi dışında somut bir zarara ilişkin olması gerektiği gerekçesiyle reddediği görülmektedir diyor. Ve devamında diyor ki enflasyon karşısında uğradığı değer kaybının tazmin edilmesini güvence altına almadığı, bu yöndeki içtihadın etkili bir hukuk yolunun bulunduğu yönde gelişme göstermediği görülmüştür diyor. Yani şunu söylüyor özetle, buna ilişkin birçok kararı sizlerle bahsettim. 5. Hukuk Dairesi'nin, 6. Hukuk Dairesi'nin, 9. Hukuk Dairesi'nin, 3. Hukuk Dairesi'nin ve Yargıtay Hukuk Genel Kurulu kararının somut zarar vurgusu üzerine yapmış olduğu kararlar var. Hatta kamulaştırmaya ilişkin zaten 5. Hukuk Dairesi'nin vermiş olduğu 2025 tarihli, çok yeni tarihli kararlar da mevcut. Hal böyleyken mesela 6. Hukuk Dairesi de diyor ki hayır, burada somut zarar göstermesine ihtiyaç yok vatandaşın. Soyut zarar zaten var çünkü enflasyon var. Çünkü karşılanamayan, faizle karşılanamayan zarar apaçık ortada. Dolayısıyla tekrardan bu kararları değerlendir diyor. Yani aslında içtihatlarda çok ciddi farklılıklar var. Biz Anayasa Mahkemesi'nden ne bekliyoruz? Bu içtihatları en azından Anayasa Mahkemesi'nin Yargıtay nezdindeki bu bakış açısının değiştirilmesini sağlamasını bekliyoruz. Ama Yargıtay burada yine Anayasa Mahkemesi ile biraz aslında kör dövüşüne giriyor diyebiliriz. Yani aslında filler tepişiyor, what olan çimleri oluyor, rahatlıkla <laughs> söyleyebilirim. Çünkü Anayasa Mahkemesi'nin bu bakış açısına Yargıtay'da görüşünü belirtse, Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nda oluştursa böylesi bir sorun ortadan kalkmayacak. Ama maalesef bu böyle olmuyor ve Anayasa Mahkemesi de şöyle diyor: biz bunu pilot uygulama olarak kabul edeceğiz. Yani bu bir yapısal sorun, bu sorunu meclis çözmeli. Ben artık bireysel başvurularla ilgili meclise gönderdikten sonra, bu kararı verdikten sonra da karar vermeyeceğim. Çünkü bu bir yapısal bir sorun diyor. Ama özellikle karşı oy yazısında şunu da söylemek lazım. Bence değerli bir karşı oy yazısı. Bunun giderim yönünden sadece pilot uygulama alınması yetmez. Aynı zamanda yeniden yargılanmasına yol verilmesi gerekiyordu, açılması gerekiyordu bu yolun. Ama buna yönelik karar verilmemiş, pilot uygulama olarak kabul edilmiş ve bunu bir yapısal sorun olarak değerlendirilmiş. Umarım bu yapısal sorun daha önce açılmış ve karara bağlanmış munzam zararları davalarını da etkileyecek şekilde mecliste çözümlenir, çözümlenmesi gerekiyor. Artık bu çok ciddi bir problem, bir kangren halinde görünüyor. Bu Anayasa Mahkemesi'nin verdiği çok yeni tarihli bir karar. Bunun yanında bir de Hukuk Genel Kurulu kararı var. Yargıtay Hukuk Genel Kurulu kararından da bahsetmek istiyorum. Bu da karar tarihindeki kesinlik sınırlarının parasal değerlerine ilişkin bir karar. Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nda ek bir düzenleme geldi. Ek birinci maddede denildi ki artık karar tarihindeki değil, ben dava açıldaki tarihteki dava değerlerini esas alacağım ve temyiz, işte istinaf kanun yollarına başvurma değerlerini buna göre belirleyeceğim denildi. Yani siz dava açtığınız tarihte atıyorum 1000 liraysa 1000 lira olarak bunu isterseniz istinafa, isterseniz temyize götürebileceksiniz. Ama eski düzenleme neydi? Karar tarihini esas alıyordu. Dolayısıyla her yıl güncellenen istinaf ve temyiz harç miktarları farklılaşabiliyordu ve dava değerleri üzerinden de ciddi hak kayıpları oluşabiliyordu. Buna yönelik itirazları dikkate alan meclis denildi ki ben bir ek maddeyle düzenliyorum ve artık dava açıldığı tarihteki dava değerlerini esas alarak istinaf ve temyiz değerlerini belirleyeceğim dedi. Evet, bu doğru bir karardı ama mevcuttaki derdest dosyalara ilişkin bir düzenleme yapmadı. Normal şartlarda bir geçici maddeyle derdest dosyalara ilişkin de bunun nasıl uygulanacağının belirtilmesi bütün bu kafa karışıklığını ya da uygulamadaki farklılığı ortadan kaldırabilecekken bu yapılmadı. Çünkü <laughs> maalesef kanun yapma yönünde Çok ciddi problemler yaşıyoruz özellikle son yıllarda. Bu sorunlardan biri de bu. Dolayısıyla iş Yargıtay'a gidince, iş yargı içtihatlarına kalınca farklılıkların oluşması da maalesef kaçınılmaz oluyor. Öyle olunca da Yargıtay Hukuk Genel Kurulu bir kararında hukuk yargılamasında yargılama hukukuna ilişkin şekli hukuku düzenleyen ve usule ilişkin düzenlemelerin derhal uygulanması ilkesini bertaraf edip ve sanki kanun buna yönelik bir düzenleme yapmamış gibi diyor ki ben derdest dosyalarda dava açıldığı tarihteki değil karar tarihindeki noktaları esas alırım ve dava değerini esas alırım ve ona göre temyiz sınırını, istinaf sınırını belirlerim diyor. Bunu tabii kabul etmek mümkün değil. Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun hemen dosya numarasını da söyleyeyim. Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun 2024'de 205 esas, 2025'e 410 karar sayılı dosyasında, hatta bunu da bir meslektaşımın özellikle bir mail sonrasında çok dikkat çekmek istedim. Bu karardan sürekli bahsediliyor ama o mailde görünce, özel olarak çektiği o mailde görünce ben bunu da bu değerlendirmenin içerisinde bahsetmek istedim. Şunu söylüyor Yargıtay Hukuk Genel Kurulu, diyor ki ek birinci maddenin ikinci fıkrasında yapılan 04.06.2005 tarihinde yürürlüğe giren değişiklik karşısında dava tarihindeki parasal sınırların mı yoksa karar tarihindeki parasal sınırların mı esas alacağı konusu irdelendiğinde Bölge Adliye Mahkemesi'nce verilen direnme kararı itibariyle temyiz hakkı doğmuş olup dolayısıyla ortada HMK'nın 448. maddesi anlamında tamamlanmış bir usul işlemi bulunmaktadır diyor. Yani aslında Yargıtay Hukuk Genel Kurulu ilgili düzenlemede tamamlanmış noktasının altını çizmeye çalışıyor. Tamamlanmış olması neyi anlam ifade ediyor? Aslında kesinleşmesini ifade etmesi gerekirken sadece kararın verilmiş olmasını bu ilgili kararda yeterli buluyor ki bence çok hatalı bir bakış açısı. Birazdan söyleyeceğim o hatalı bakış açısının neden kaynaklandığını. Yani kendi vermiş olduğu 2005 tarihli bir kararda da bunun tam aksini söylüyor çünkü. 7550 sayılı kanunun 20. maddesi ve HMK'nın 1. maddesinde yapılan değişikliğin ne şekilde uygulanacağı, başka bir değişiklikle derdest davalara uygulanıp uygulanmayacağı yönünde bir geçiş hükmü öngörülmemiştir diyor ki burada çok haklı. Böyle bir hüküm öngörülse aslında bu sorun ortadan kalkar ama usul hükümleri derhal uygulanma ilkesine tabi olduğu için aslında karar verildiği tarihten itibaren usulü kazanılmış hak gibi bir iddia olmaksızın doğrudan uygulanması gerekir. Burada tabii kazanılmış hak ilkelerine falan atıfta bulunuyor. Diyor ki bu itibarla kararın verildiği tarih itibariyle temyiz eden açısından kararı temyiz etme koşulları belirli. Kararı temyiz etmeyen taraf açısından ise diğer tarafın temyiz etme koşullarını o tarih itibariyle sağlayıp sağlamadığı öngörülebilir olmalıdır.
Neticeden eldeki davada yine HMK'nın ek 1. maddesinin 2. fıkrasında yapılan değişiklik kapsamında kararın temyizi kabil olup olmadığının belirlenmesinde dava tarihinin esas alınmasının mümkün olmadığı, bakın mümkün olmadığı, değişiklikten önceki düzenlemelere göre karar tarihi itibariyle değerlendirme yapılması gerektiği sonucuna varılmıştır diyor ki bu kanunu resmen ben tanımıyorum demek oluyor. Çünkü burada açıkça belirtiyor, dava tarihini esas al diyor ve usul kuralları da derhal uygulanma ilkesi çerçevesinde buna göre hareket edilmesi gerekiyordu. Nitekim Yargıtay'ın bir başka Hukuk Genel Kurulu kararı bu 2005 tarihli, yani aradan 20 sene bir fark var ama Hukuk Genel Kurulları kararları da istikrarlı olmak zorundadır. Şöyle bir ifadede bulunmuş. Diyor ki bir mahkeme kararının temyiz edilip edilmeyeceği belirlenirken temyiz hakkının doğduğu, kararın verildiği tarihteki hukuksal durum esas alınmalı. Karar tarihindeki yürürlükte bulunan kanun hükmü temyiz sınırı yönünden hangi düzenlemeyi içeriyorsa ona bağlı kalınmalıdır. Buradaki karar teriminin yerel mahkemenin özel daire bozmasına karşı verdiği direnme kararında kapsadığı da duraksamaya yer yoktur diyor. Yani aslında süreç tamamlanmamıştır diyor. Biraz önce aktardığım Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nda tamamlamayı verilen kararla bitiriyor. Dolayısıyla burada büyük bir çelişki var ve bence çok büyük bir hata da var. Nitekim Yargıtay Ceza Genel Kurulu yine bir başka kararında, o da yine 2005 tarihli bir kararda diyor ki Hukuk Genel Kurulu'nca verilen kararlara karşı karar düzeltme yoluna gidilmesinin mümkün olup olmadığı belirlenirken temyiz ya da karar düzeltme istemi hangi karara yönelik ise o karar tarihindeki yürürlükte bulunan kanun hükmü esas alınmalıdır. Derhal uygulanırlık ilkesi mahkemeler için geçerli olduğu kadar Yargıtay için de geçerlidir diyor. <laughs> Evet, yani kendimiz için de geçerlidir diyor. Onun için buna yönelik değerlendirme yapılması çok doğru olurdu. Ama artık biz böylesi farklı çelişkili kararları değerlendirmeye çok alıştık. Ama böyle çok artık keskin hatları olması gereken ve vatandaşlar açısından da çok netlik gerektiren durumlar için böyle çelişkili kararların oluşması çok can sıkıcı olabiliyor. Onun için lütfen bu videolarımızdaki bu eleştirileri eğer meslektaşlarımız da izliyorlarsa, ki çok sayıda izlediğini biliyorum, lütfen dilekçelerine de işlesinler, dilekçelerine de nakşetsinler ki buna yönelik talepler yoğunlaştığını herkes görsün, yüksek yargıda görsün ve buna yönelik biraz daha dikkatli değerlendirmelerde bulunsunlar. Evet, kanalımız artık 100.000, büyük bir sayı. Artık bu sayıda oluşan çok nadir, hatta bildiğim kadarıyla tek hukuk kanalı biziz. Onun için bunu daha da geliştirmeye, daha da büyütmeye hevesliyim. Sizin de desteğinize fazlasıyla ihtiyacım var. Kanaldaki videoları beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.